Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük büyük hepimizin çok sevdiği bir lezzetle geldim. Mozaik pasta yapıyoruz. Haydi gelin yapılışına hep birlikte bakalım. Karıştırma kabımıza yüz gram bitter ve yüz gram sütlü çikolatamızı alıyoruz. Daha sonra iki su bardağı kaynatmış olduğum sütümü ekliyorum ve çikolatalarımın erimesini sağlıyorum. Bu aşamada ben sütlü çikolatamı kuvertür kullandım. Ee, o yüzden biraz kakaosu sert oluyor ama süt sıcak olduğu için hemen eriyor. Çırpma teliyle de güzelce karıştırdım. Şimdi bir buçuk yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. üç yemek kaşığı şeker, biraz tatlı olsun. Dilerseniz siz de bakabilirsiniz tadına. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi beş yüz gram petibör bisküvim var. Hemen onları kıracağım. İsterseniz, e, kremalı bisküvi veya burçak bisküvi de kullanabilirsiniz. Çok az malzemeyle çok güzel bir pasta yapıyoruz bugün. Benim de çok sevdiğim ve zaman zaman yaptığım bir pasta. Çocukluğumuzda çok yemiş olduğumuz, çoğumuz yemişizdir zaten. Evet, şimdi spatula yardımıyla güzelce karıştıralım. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz mozaik pasta tarifimi. Evet, şimdi güzelce karıştırdım. Şimdi bu aşamada ben ceviz ekliyorum biraz. Siz isterseniz, e, fındık da ekleyebilirsiniz veya başka bir şey. Şimdi, e, borcam veya kalıba da yerleştirebilirsiniz. Ben porselen bir, e, tabak seçtim. Hemen onun üzerine streç filmimi serdim. Şimdi kaşık yardımıyla biraz beklettikten sonra hemen karışımımı döküyorum. Birden boşaltmıyoruz. Hemen çökme yapabiliyor çünkü. Ama on dakika beklettikten sonra bu işlemi yapalım sevgili izleyenler. Şimdi kaşığımızla güzelce bastıralım üstünü. Daha sonra streç filmle kapatacağım. Evet, elimizle tekrar bastırıyoruz. İsterseniz, e, vaktiniz varsa maksimum beş saat bekleyebilirsiniz veya bir gece. Ben bir gece beklettim. Ertesi gün tekrar çekimlere devam ettim. Evet, şimdi götürüyorum hemen. Evet, bakın. Hemen açacağım. Bir on dakika bekleteceğiz. Ondan sonra sunuma hazırlayacağım. Sizler için. Evet, sizler için ben hazırladım. Sunum tabağıma aldım. Bakın üstüne de biraz daha çikolata gezdirdim. Biraz antep fıstığı kenarlarında süsledim dilediğim gibi. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi bir dilim gösteriyorum sizlere. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.